Selam arkadaşlar. Bugün töderleri aldım, kontrol ettim. Sonuçlarımdan bahsedeceğim. Aslında resmi cevap anahtarı açıklandı mı bilmiyorum. Bazı kanallarda işte soru çözümleri falan yayınlanmış. O yüzden ben de dedim bari videosunu çekeyim. AYT'sini Cuma günü girmiştim. Bugün TYT'sine girdim. Bir de bugün sabah şuna girdim aslında ilk olarak. Sonra TÖDER'e girdim. Ya bu aralar hep böyle günde iki denemeye falan giriyorum. Başım ağrımaya başladı artık. Ya şu çok kasıntı bir denemeydi. Türkçe soruları falan çok acayipti. Aslında 6 yanlışım gözüküyordu ama 11 yanlış çıktı bir anda, anlamadım yani. Neyse bunu salla abi bu. Ya ben bir de mesela şeyi çözdüm. MSÜ'nün çıkmış sorularını çözmeye başladım artık. 2019'u çözdüm. Ya bu Türkçe soruları falan kolay geldi. Yani MSÜ'de, YKS'de böyle olur mu bilmiyorum ama ya kasıntı olmaya gerek yok abi. Bazı yayınlar bilmiyorum yani. Türkçeyi bilerek zor yapıyorlar. Hiç anlaşılmayan sorular falan oluyor. Ya bu da mesela MSÜ'ye 101,5 gelmişti. Çünkü sosyali çok kötüydü. Onun sosyalde 10 net yaptım. Bayağı bir bilgi sormuşlardı. Matematik 40 geldi işte. Türkçe'de 3 yanlış falan gelmişti o şekilde. Töderlere gelirsek. Şimdi aslında ya şu AYT'ye geleceğim. <laughs> AYT'ye geleceğim. AYT beklesin de. Ondan çok mutluydum. İlk olarak TYT'den başlayayım. 111,5 geldi. Ya kolaydı. Sizin de bildiğiniz gibi zaten. Ya Türkçesi falan aşırı kolaydı. Türkçe 40 geldi. Şu yazım yanlışı sorusunu çok şey yapamadım. Son anda döndüm. Adana işaretledim ama çok emin değilim bundan. Doğru geldi bu da. Şöyle göstereyim. Türkçe'de çok böyle uzun soru yoktu. Sosyal 2 yanlış geldi. Sosyalde tarihi fullemişiz. Güzel. Ya şu sorudan emindim. Ama herhalde bize oran verdiği için sayılarını bilemeyiz. Öyle bir şey yani. Öyle olması lazım. Sonra başka yanlışım neredeymiş burada? Yani bir de dinden yanlışım var bir tane. Matematiği full bekliyordum. 2 yanlış geldi. Şöyle göstereyim. Bir soru bu yanlış. Emin olduğum sorulardı. Nasıl yanlışlıkla anlamadım. Neyse bunlara bir daha ben bir dönerim. Bir daha yapmaya çalışırım. Videodan sonra da bilmiyorum dinlenir miyim ya da belki bir AYT denemesi atarım. Bu aralar atmıyorum kendim. Diğer yanlışım nerede onu bulamadım şu anda. Geçtim büyük ihtimalle de. Neyse. Fen 2 yanlış bir boş geldi. Ya şu soru var ya. Şu soru bildiğin ben tam tersini almışım arkadaşlar ya. Bir dikkat hatasından gitti soru yani. Sıcaklık yükseliyormuş. Ben düşüyor hesapladım. Düşerken de yükseliyor şeklinde hesapladım. Tam tersini işaretledim. Burada çok üzüldüm. Boşa beleşe yani. Çok kolay bir soruydu bu. Beleşe soru gitti. Şu soruya bayağı bir uğraşmıştım. Bu da yanlış geldi. Neyse. Sonra şu soruyu boş bıraktım. Ya bu konuyu çok bilmiyorum. Ya basit sorusu gelirse yapıyorum da bu böyle çok karmaşık bir soruydu. O yüzden yapamadım. Neyse AYT'ye gelelim. AYT'yi full bekliyordum. Yani AYT'den çıktım böyle dedim. Ben bu sınavı fullerim aga dedim. 3 yanlış geldi. Ama bir tane yanlış soru vardı.
AYT'si orta seviyeydi bence. Ama netler iyi şu anda. Ama çok da şey yapmıyorum çünkü öyle zorlayıcı bir sınavda değildi. Ya şu soruya bayağı bir uğraştım. Dedim acaba bir yerde yanlışlık mı yapıyorum ama abi hipotenüs dik kenarlardan kısa olamaz ki yani bir anlamadım. Zaten bu soruyu iptal edecekler herhalde. Onun dışında matematik full geldi. Fen 3 yanlış. Ya fenden de bu sorulardan hep emindim de bu soru Edirne diyor. Bilmiyorum, ben Ceyhan yapmışım. Ondan sonra fizik bu şekilde. Kimyayı fullledim. Biyoloji normalde yanlış çıkarmam. Biyolojiden 2 yanlış geldi bu sefer. Hangi sorularım yanlış? Şu soru. Üreme sistemini çok bilmiyorum. Yani o yüzden işaretledim ama yanlış geldi. Aga çeviremiyorum sayfayı. <laughs> Son sayfa yapıştı şimdi arkaya. Hadi abi. Heh. Bir de şu ya burada ben alan savunması deyince direkt kümeli dağılım aklıma geldi. O yüzden yanlış dedim. Ama doğruymuş. Neyse sağlık olsun. 3 yanlış da buradan geldi. 76-25. Töderler bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi ben MSÜ sorularını çözmeye başladım dediğim gibi çıkmışları. MSÜ'ye kadar çözeceğim bu hepsini. 2019'u çözdüm. 2020, 2021 elimde var. 18'i çıkarmadım. 18'i bir çıkartmam lazım. Öyle yani. Bir de Ace'i <laughs> abi Ace var ya çok sinirimi bozdu da neyse. Onun dışında ben kendim bayağı bir şey yapıyorum da. Ya buraya formaliteden bir şeyleri yığdım böyle dolu gözüksün diye de. Hiç böyle çalıştıklarımı falan yığmamışım. Burada notlarım falan var da onları göstermeye <laughs> gerek yok zaten. Ne yapıyorum bu şey AYT kimyada şimdi elektrokimyayı ben bayağı da çalışmıyordum bu arada. Ya aslında bir sıkıntım yok elektrokimya adına ama hiç sorusunu falan çözmüyordum. Sevdiğim bir konu. Onu çözdüm. Hatta durun ben bir alayım geleyim. Benim elektrokimya adına hiçbir kaynağım kalmadı arkadaşlar. Bu MEB'in 3 adımları tekrar testleri falan da vardı. Onları da bitirdim tamamen. Ya bayağı bir kaynak vardı elimde. Hepsini çözdüm elektrokimya adına. Çünkü çok seviyordum ilk çalıştığım zamanlar. O yüzden elimde kaynak kalmayınca şu Palme'nin elektrokimyasını çıkarttım. AYT Kimya Soru Bankası'ndan. Elektrokimya bir de şey vardı burada. Karbon kimyasına giriş kısmı vardı. Buraları çıkarttım. Buraları çözdüm hep. Ya akan bir konu ya. Ben çok seviyorum yani elektrokimyayı. Bayağı iyi. Sadece şey kısmı çok sıkıntı. Şu redoks tepkimeleri var ya, bunları denkleştirmek falan bayağı bir sıkıntı oluyor. Yani bazı sorular kolay ama bazıları denkleştirmek acayip şey böyle. Ya yapamıyorsun abi. Bazıları gerçekten çok sıkıntı. Neyse hallettik bir şekilde. Ya bunları çözerken mesela şu sayfayı bitiriyordum. 2 dakika böyle mola veriyordum. <laughs> Insta'ya falan giriyordum. Sonra tekrar geliyordum buraya. Neyse bu şekilde arkadaşlar. Elektrokimya, karbon kimyasına girişi falan bitirdik. Ya bayağı bir deneme çözdüm işte. Branş denemeleri falan çözüyorum da neyse onlar şu an evi zaten bok götürüyor. <laughs> Neyse hocam. Böyleydi yani. Şu anda böyle gidiyor arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz yorumlara yazın bakayım. O zaman görüşürüz. Hoşça kalın.